Evet arkadaşlar, bugün size bir kuş pazarı gezintisi yapacağım tekrar. Şöyle başlayalım. Mecit Hoca'nın baskalarından. Şöyle kuşlar da var. Evet arkadaşlar.
Adamın onu yeni. Gözü ayağı olur.
Evet Metin abi hayırlı işler abi, kolay gelsin. Metin abinin tezgahındayız abiler. Şöyle demkeş gördüğünüz üzere. Metin abi bunun fiyatı nedir abi? Demkeş yüz lira. yüz lira arkadaşlar demkeş. Şöyle gördüğünüz gibi erkek olacak muhtemel. Metin abi de güzel kuşlar var abiler. Şebap, oyunlu şebap hem de.
Evet.
Yani. Evet Erkan'ım hayırlı işler. Evet Erkan'ımın tezgahındayız. Ne ararsan var. Erkan bunların fiyatları ne?
Bunlar mı? Tane elli.
Tane elli.
Aynen.
Hadi bakalım. Buradakiler seç beğen otuz mu?
Aynen.
Bak nasıl biliyorum Erkan. Hadi bakalım. İbrahim Aga evet. Selamlar. Evet. Evet karışık ne ararsan var. Hayırlı işler amca.
Sağ ol. Oo Mehmet abi hoş geldin.
Bunun ne güzel rengi varmış öyle ya. Rengi. Çikolata mı ne oluyorsun? Şu burada var ya bak. Şu ha. Şu paşa. Amca ne bunların fiyatları?
Sana versene. Beyaz al dayı, beyaz al. Hangisi? Düşürme.
on lira. Seç beğen on lira. Evet. Evet abiler. Maşallah. Beyazlar. Hayırlı işler paşa.
Evet. Evet, bunlar her pazarda var eksikler. Bursa. Hayırlı işler dayı. Burada muhabbetler var şöyle. Şöyle gelelim arkadaşlar. Hayırlı işler abi. Abi bu hünkârının fiyatı nedir? iki yüz. Yavrular. Kanat posta. Bunlar ne abi fiyatları? Takım mı bunlar? Takım seksen lira. Sarı kanat posta. Hayırlı satışlar abi. Hünkârı güzelmiş. Evet arkadaşlar, bugün pazarlar bayağı bir hareketli. Gördüğünüz üzere hareket yüksek. Hareketli. Hadi gençler. Kanala abone olun, kendinizi de izleyin. Tamam mı? Hadi bakalım. Hayırlı işler. Amca, ey yavrum şuna bak be. Maşallah maşallah. Şuna bakar mısın benim ya? Güzellik. Onun fiyatı nedir amca? yüz lira. Ama çok güzelmiş maşallah valla. Al evde besle. Hepsi aynı mı amca? Tane yüz lira mı oluyor? Anladım. Ama çok güzelmiş valla. Baska, bango, mısırı mi? Ne diyorlar bunlara? Maşallah. Hah, ne istersen var. Bunun renge bak.
Sen her hafta çekiyorsun, yayınlıyor musun?
Evet amca, YouTube kanalında yayınlıyorum amca. Siz de çıkıyorsunuz.
Hangi kanal?
Kuşçu Mehmet Çelik yaz, direkt çıkar internetten. Çorlu Kuş Pazarı. Heh. Tamam amca. Heh amca o. Hadi hayırlı satışlar amca. Hayırlı satışlar. Hey yavrum, Araplara bak. Zil Arap, zil. Karanlıkta da hayvanlar <laughs> gözükmüyor ki hiç. Ne kadar bunların takım ustam?
Değişiyor acı ya. Ne alacağına bak.
Çift tepeler mesela var.
Çift tepe tek dişi var.
Tek bir tane mi o?
Düz takım var.
Güzel kuşlar ama. Ayna kuyrukları da var. Evet arkadaşlar. Takım yüz diyor.
Evet abi.
Bizim dernek şeyini çalıştıran var ya.
Hayırlı işler amca. On numara yere koymuşsun amca.
Eyvallah.
Vallahi tam reklamlık olmuş. Işık mışık. Amca ne bunların fiyatları?
Kuşuna göre değişiyor. Orada takımı beş yüz lira olan var, takımı bin lira olan var.
Ay abi belli. Kuşlar biblo gibi kuş.
Yavru onlar da be.
Yavru kızması.
Ne kızması yavru, fake atmaya başlamamış yavru onlar da.
Belli.
Onlar beş altı ay sonra kuş olacak. Daha üç aylık kuş onlar.
Diyorsun. Değil mi? O amca şeye sen hazırlamıştırsın festivali o zaman.
Festivale var.
Var mı? İyi hadi orada çekeceğiz siz amca inşallah.
Var var hazırladık.
Tip. Renge bak. Gümüş mü derler? Gümüş miski. Bu sarı tipin fiyatı nedir Ümit kardeş?
yüz lira abi.
yüz lira yürü be, kafaya baksana. Gümüş. Hayırlı işler. Afiyet olsun abiler. Evet, şebaplara bak. Şebap şebap. Gümüş. Bu kelebeğin fiyatı nedir? Kim bakıyor abi? Tezgaha kim bakıyor? Amca şu kelebeğin fiyatı nedir? Satıldı mı? Ha, geç kalmışız. Vallahi Miro çalışması baskı ama sazı sözü olmasa on numara. Evet. Arkadaşlar şöyle gidiyoruz. Evet, muhabbetler de var. Ne kadar muhabbetlerim? altmış abi. altmış lira tane. Maşallah. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere postalar. Ey yavrum bu ne böyle? Dev gibi. Şuna bakar mısın abi? Kafese sığmamış. Hayvan kafese sığmamış vallahi. Evet İbrahim abi. İlaç mı alıyorsun?
Meraklısına gider.
Gider mi? <laughs> Neymiş o? Kuş mu?
Baska. Paşam şöyle bir müsaade eder misin? Bir çekelim olur mu? YouTube kanalına atacağız. Maşallah baskaların kafalara bak, tertemiz. Amca şunun fiyatı nedir? Şu en alttaki şekerim mi diyorsun ona? Takım mı? Ne takım fiyatı? Maşallah. Çık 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 hadi bakalım. Hayırlı satışlar amca. Takıma yüz elli diyor arkadaşlar. Şebap. Evet Hilmi abi hayırlı satışlar. Hoş bulduk abi. Hilmi abi maşallah, yok yok her şey var. Ne istersen var. Hilmi abi ne bunların fiyatları? Tane tane ne ortalama? elliden yüzden değişiyor diyorsun kuşuna göre. Eyvallah abim, hayırlı satışlar. Evet arkadaşlar şöyle yavrular uçmaya hazır. Maşallah. Şebap. Şunun fiyatı nedir amca? Ha sen buraya mı geldin amca? Dedim aynısından bir tane daha bulduk.
Çek abi çek.
Şöyle takım. Kumrulara bak. Kumru. Boşuna kumru dememişler. Kumru.
Ama burada yok hayvan. Evde ötsün. Eşlendi mi gör.
Değil mi?
İşliye şey diye gidiyor.
Bak. Burada ne anlayacaksın amca? Doğru söylüyorsun.
Onu bile bilen yani. Anlatsan faydasız.
Doğru söylüyorsun. Oyun kuşu, düz, karışık. Amca nedir bunların fiyatları?
Hangisi abi? Mardin'den bunlar elli. Arap Mardin var. Sökük olan yüz. Dolapçı var yüz elli lira takım.
Dolapçılar yüz elli, Mardinler elli diyorsun. Ön tepeler güzelmiş. Dumanlılar. Şekil olarak. Postalar da mı senin amca? Bunların ne fiyatları amca? Tane elli.
Tane tane elliymiş arkadaşlar.
Kuş pazarının içindeyim.
Böyle bir sultan papağanı var.
Nerede? Yok be. Bir gözlemeci var ya, gözlemeci. Onun yanındayım.
Hayırlı işler amca. Evet, amcamın kuşlar biraz azalmış sanki, satmış.
Yok yok.
Satmadın mı?
Pazarlık yapamadım.
İyi hadi bakalım. Evet, beyaz, mavi, on numara. Hadi bakalım. Ey yavrum beyazlara bak. Maşallah tepelere.
Maşallah var abi.
Tepelere bak, tepelere. Çanak anten.
Aynen.
Evet arkadaşlar, televizyonu iyi çekmeyen varsa Koray kardeşime ulaşsın. <laughs> Aynen. Evet. Abi bakar mısınız şu? Ne kadar güzel işte, beyaz dedim böyle olacak. Bakın fiyatı da burada yazıyor direkt arkadaşlar. Amca tane fiyatı mı atmış?
Az daha. elli yaparım hadi, on lira kırayım.
Ha şu beyazlar çok güzel ya. Takım mı onlar? Ha, takım.
Beyazlar takım.
Amca sen takas yapmıyorsun değil mi? Ya şunlar çok güzel ya. Vallahi al evinde, evin içinde besle bunları. Biblon.
Bak bunlar bizim e, Tarkovski, anlıyor musun? O şumeskilerin şeyleri. Hani güllü ak kuyruk var ya.
Evet.
Biz bunları anca böyle siyah beyaz siyah beyaz işte hep şey diyoruz. Hani ak kuyruk güllü.
He, anladım.
Bunlar o tepelileri şeyleri.
Düzleri.
Düzleri.
He.
Melezleri.
Bunlarda dönüş var mı amca?
Abi yere kadar.
Değil mi?
Alıştırsın yere kadar. Bunları yavrularını alacaksın.
Yavrularını uçuracaksın.
Bak başlarsın da yavru yıka bak.
Ha, onların düzleri oluyor bunlar. Ha. Bu şekil kısa gagalı düzünü de pek görmedim zaten.
Ha.
Ama çok güzel ya. Görüntü itibariyle maşallah.
Kendime bile bir takım böyle bir beyazla bir siyah bıraktım tabii.
Vallahi çok güzel amca ya. Ben yani düz kuş normalde bakmam ama bunlar gerçekten çok güzel. Evet paşam. Senin bunlar mı?
Aynen abi.
Sen kaça veriyorsun tane?
yirmi lira abi.
Aferin sana, bak altına talaş bile atmışsın. Hadi bakalım.
Bunlar o şu
Evet arkadaşlar. Evet şurada da var bir. Onu da çekelim. Evet şimdi arkadaşlar şurada hoşumuza giden bir kuş vardı. Ona bir bakalım. Şöyle bir kuş var.
Sabuniler var. Beyaz var. Bunların hepsi oyunlu belli. Amcam hepsine ip bağladığına göre bunların hepsi oyunlu. Alaya bakar mısın? Amca şu alayı bir oynatır mısın, videoya çekeyim. YouTube kanalına atacağım. Abi şunun rengine bir bakar mısınız ya? Yani
Araba nerede?
Aa, maşallah maşallah amca valla. Videolu kuşlar. Beyaz erkek mi dişi mi amca? Erkek. Onun fiyatı nedir amca? elli lira. Beyaz erkek elli. O da oynar mı amca? Sefer mi? Normal.
Kardeş o dışarıdan geldi.
Dışarıdan.
Oynuyordu ama kuş oynuyor mu oynamıyor bilmiyorum.
Ha anladım. Tamam amca.
Ölüyor.
Arkadaşlar bu kuş tane yüz lira diyor amcam. Bu ön tepe dişi herhalde. O da oyunlu ip bağladığına göre. Onu da salabilir miyiz amca? Bir uçurtturur musun onu da sana zahmet? Ön tepesi de çok güzelmiş ya. Belli yani, yapan kuş ayak açısından belli. Evet. <laughs> Hadi bakalım. Oğlum alacağız sonra. Gel bir kuşlar çekimini bitirelim. Bakacağız hepsine. Evet arkadaşlar. Böyle gördüğünüz üzere. Evet gelin bakalım. Evet şöyle. Evet adam seçiyor yine.
Bak burada bir çift kelebek var. Ha geldi bak.
Bu adam seçiyor. Bak kelebek.
O baba görüyor musun kelebeği be? Görüyor musun kelebeği be?
Kelebek. Tam senlik.
Tam senlik be.
Amca ne bunların fiyatı?
Amca amca topla satıyor, yüz elliye veriyor hepsini.
Toptan.
Ha yüz elliye veriyor hepsini.
Vallahi amca bedava.
Bedava veriyor. Bedava.
Al götür bedava.
Uçur. Bedavadan uçur.
Hadi bakalım. Hadi bakalım oğlum hadi. Evet çekiyoruz. Abla kolay gelsin. Evet arkadaşlar. Burada gözlemeler de var. Evet oyun kuşları. Elleme. Uçurturursun oğlum. Araplar. Mumudi. Ayna kuyruk. Arap. Evet abiler. Ha git bak, evet var.
Evet abiler. Şöyle. Selamünaleyküm. Hayırlı satışlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar şöyle. Karışık rengarenk. Kardeş nedir bunların tane fiyatı?
Beyaz abi yüz lira. Ala yüz elli.
Çift.
Kula ile arka tepe çakmak da var yüz elli. Ala var.
Alayın, alayı bir gösterir misin kafasını ya? Dişi mi erkek mi o ala?
Bu alaların ikisi de dişi. Bunlar Arap ayna kurikeş. yüz yirmi lira.
Ee, eşler. Çift tepe.
Bunlar yüz elli.
Ortalama elli yüz arası değişiyor diyorsun yani.
Aynen abi.
Maşallah beyaz güzelmiş hakikaten ama ha, çift tepe. Ala, sarı ala da güzelmiş. Evet arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz üzere. Evet burada baska hepsi tüyde gayet sağlıklı kuşlar. Maşallah. Posta da var orada kaynamış. Evet arkadaşlar. Burada Arap tepeli.
Aa, bu Arap tepeli var.
Aha, Arap tepeli, evet, baska, kırmızı. Var var var. Evet. Şöyle çekiyoruz, gidelim bakalım. Evet, hayırlı işler amca. Beyazlara bak maşallah. Maşallah. Ön tepe. Ey maşallah. Evet arkadaşlar. Yavrular hünkâr buraya gelmiş. Evet. Baska. Amca bunların fiyatları nedir?
Abi elli lira baskalar.
elli lira.
Evet abi.
elli lira.
Postalar seksen diyorum abi. Burada da var abi baskalar. Postalar yine Bursalar var.
Saz söz olmayan takım. İşte şunda saz olmasa şu kuş on numara kuş. Kestane kanat diyorlar. Şu var ya.
Şunu diyorsun abi.
Şu da, şu da, o da evet.
Ha onu mu? Evet.
Bu, buradakilerin fiyatları da mı aynı?
Abi onlar da baskılar elli lira, postalar seksen lira. Bursalar seksen lira takımı.
Şu ne?
O da Bursa abi.
Bursa mı o da?
Evet.
Ha, değişik bir renk atmış ama. Bozalı mı deniliyor? Ne deniliyor? Hayırlı satışlar kardeşim. Evet gençler.
Kalır savunuyor abi görsün.
Evet Atakan. Oynat bakalım şu meşhur kuşlarından.
Hadi hadi.
Vay, kuşları sattınız mı? Ne yaptınız? Hani? Oynat bakayım. Ey maşallah maşallah.
Atmaca atmaca.
Evet. Ha çok iyi yakaladı. Oynuyor mu o beyazda?
Yok abi.
Tamam.
Evet abi. Kuşa bir bakar mısın?
Abi ben işlemiyorum. Hayırlı olsun canım.
Hadi bakalım.
Bu bizim kuşlarımız.
Verdin mi kuşları?
Bu bizim
Sarıları mı? Hadi bakalım. Evet, Mecit hocamın sarıları gitti. Evet gençler. Şimdi burada herkese bir tane kuş hediye edeceğim. Tamam mı? Buradan şöyle Mecit hocam çeksin. Şimdi gençler buradan size birer tane kuş hediye edeceğim. Yalnız abone herkes abone yapacak.
Atakan, Mehmet abi kuş hediye ediyor Atakan.
Oyun kuşlarından mı istiyorsun?
Atakan. Kuş hediye ediyor, sıraya gir amına koyayım. Kuş hediye ediyor.
Seçmece birer tane. Birer tane. Herkese birer tane. Bir tanesini seç al. Herkes bir tane seçsin alsın. Bir tane. Herkes bir tane kuş seçsin alsın. Herkes bir tane kuş seçsin alsın. Herkese birer tane. Çık oradan ben. Kim almadı? Tamam, ver onu da o çocuğa. Hadi gençler bak. Herkes en az beşer tane abone yapın, tamam mı? Bak hadi. Kuşçu Mehmet Çelik. Tamam mı? Ondan sonra hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Bugün çocukları sevindirdik. Allah da bizi sevindirdi.